Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün yanımda Furkan var. Bugün Saklambaç Savaşları'nın 3. bölümünde daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün saklambaç savaşı yapacağız. Ben kırmızı takım, Furkan mavi takım. Arkadaşlar bunu yarım saat render'dan sonra, yani videonun dakikasına bağlı, yarım saat render'dan sonra direkt göreceksiniz. Bugün pazar, siz bunu pazar günü göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım, normal ayarlara geçelim. Nasılsın Furkan?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanka. İnşallah sesin geliyordur. Kanka bir arkanı dön, bu videoyu nerede göreceklerini söyleyelim.
Arkadaşlar sizin için değiştirdim.
Evet. Tamam kanka.
Ben kırmızı mıydım kanka?
Sen maviydin kanka.
Kanka ama skinimi çeviriyor. Olsun kanka.
Olsun kanka. Benimki de mavi skin ona bakarsın.
Düşman.
Of. Şu bir difficulty.
Kanka iyi ki de bunu yapmışsın. Aziz Allah.
Aziz Allah. Arkadaşlar ezanı Muhammed'e okunuyor, kusura bakmayın.
Oyun güzel olmuş.
Öyle.
Chestler açılıyor mu kanka kreatifteyken?
Açılmıyor kanka.
Açılmıyor mu? Açıldı diyorlardı.
Kanka bana da öyle demişlerdi. Bir tane de kılıç alalım arkadaşlar.
Kanka sadece üstlük ve altlık var değil mi?
Aynen öyle kanka. Ayarlamadı daha.
Kanka senin çok güzel olmuş. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyeyim.
Teşekkürler. Aynen sağ ol.
Hı.
1, 2, 3 başla kanka.
Oxfam.
Kanka difficult gibi.
Niye kanka?
Kanka kastırmayalım. Arkadaşlar küçük bir parkur ekledik bir şeyimize, haritamıza.
Ben bunu biliyordum kanka zaten. Videolarını takip ettiğim için.
Şöyle bir ok vurdum.
Oo. Vurdum.
Bir tane daha yemedi.
Kanka blok hit. <laughs> Aha öleceğim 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 öleceğim. Oriental Potion.
Ezan okunuyor.
Evet tövbe tövbe. Çarpılacağım.
Kanka bu arada okları o helal olsun.
Aa, oyundan düştüm. Kanka oyunu kapattım. Çok kötü bir şey. Oo kafayı yedim. Heh.
Oha lan. Ben de oyundan düşündüğünde seni bekliyorum.
Oyundan düştüm derken oyunu kapattım dedim ya. Çat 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 çat. Oo sıkıştım. Oo koşamıyorum. Çat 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 çat. Öldürdüm.
Olamaz.
İlk roundu ben aldım.
Aynen kanka, eşyaları aşağı, eşyaları benim şeyime bırak.
Devam kanka. Ben yandım.
İyi, tamam.
Kanka ben yine kırmızı maviye giriyorum.
Aynen kanka. Kanka eşyalarını
Durdurdun mu?
arkadaşlar serinin devamı için artı rekor denemesi için istedim. 15 like istedim seninle videomuza. Gerçekten 15 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar.
Kanka biz seninle video çekeceğiz mi? Bunu çekmiyoruz ya bu aralar.
Arkadaşlar okul sınavlar başladığı için biraz videolar aksandı. Günde 4 video atıyordum. Fakat 2 video 3 video düştü. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bu da iyi kanka yani.
Aynen.
Bunu yapamayanlar bile var.
Başla kanka yani istersen. Ben başla.
Başlıyorum kanka, geldim. Yaratıklar kapalı mı?
Kapalı kanka.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada seri
Dur kanka, açıklamanı yap, ondan sonra savaşalım.
devam et kanka.
Tamam.
Çat çat.
Eğri biliyorum adamı.
Çat. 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 Çat.
Cesur ve gözü pek. Vuramıyorum lan. Vurdum.
Ya lanet olsun adamım, lanet olsun.
Yiyorsun.
2-0.
Ya.
3'te bitiyor arkadaşlar. Güzel başladı arkadaşımız.
Bu yana.
Ama yeneceğimi biliyorsunuz.
<laughs> Nasıl yencir oğlum?
Ne oğlum, göreceksin nasıl yeneceğimi.
Kanka ama şey değil mi?
Ne?
Açıyorum kendi oyunu. Devam ediyoruz.
Ha?
Şimdi ben 2-1 yenmiyor mu seni?
Aynen kanka.
Hep yendiğimiz zafer şey oluyor kanka.
Yok kanka. 3'te bitiyor yani, anladın mı?
3 olan kazanıyor.
Aynen. Geç istediğin yere. Başlayabilirsin kanka.
Tamam kanka. Yağmur yağıyor bir de ya. Difficulty'yi kapatmayı olsaydım.
Oha, neredesin lan sen?
Arkandayım kanka.
Ben seni göremiyorum şu anda.
Yanındayım.
Ha, şimdi gördüm.
Aa! <laughs> İkimiz yandık.
Ben de düştüm. Ben de... Oha ya. Amına koyayım ya.
<laughs> Bugün ballıyım biraz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. 3-0 kazandı.
Şansım yani. Yoksa Enes.
Arkadaşlar gusül şart.
<laughs> Şart. <laughs>
Evet arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik.
Neredesin kanka, yanına geliyorum.
Şimdi 20 saniye boyunca koşacağız. Gel kanka, kapının önündeyim.
O özgürlüğe doğru değil mi?
Aynen kanka. Şimdi şöyle.
Nerede bu devlet? Nerede? Kanka sana zırh atayım da bari üstün çık.
Yok kanka yok.
Cıplak olmaz.
Çıplak olmak istiyorum.
Cıplak olursan götün donar.
Evet arkadaşlar. Bu video artı 5 like. Arkadaşlar dakikaya bakayım bir. Tamam baktım. Arkadaşlar tam şu anda tam şu altta çıkan yok tam şu sağ üstte çıkan rastgele video kısmına tıklarsanız rastgele videoya gideceksiniz. Tam şu altta çıkan like'a basın. Veya kanalda tüm videoları izlemek istiyorsanız sağ üstte abone olun yazısı koyacağım. Ya veya sol üstte koyacağım. Şu anda arkadaşlar altta çıkan reklama tıklamayı unutmayın. Reklama tıklarsanız ben para kazanacağım ve videoların daha kaliteli olmasını sağlayacağım. Arkadaşlar bu arada iPhone alıyorum. Yani görüşmek üzere, bay bay. Şimdi 20 saniye boyunca özgürlüğe koşacağız.
Kanka bende her yer kapalı. Adaletsizlik, haksızlık. Ben gelemiyorum, korkuyorum.